Ben Molla Alioğlu Ahmet, Ahmet Çavuş. Henüz daha yirmi iki yaşında cepheye gittim. on sekiz Mart sabahı. Dün gibi hatırlıyorum, baharı bekliyorduk. Bir arkadaşım var, Hasan. Hasan'la çatışmada bir ağacın arkasına gölgeye sığındık. Etraf sessizdi abiler. Sanki kainat nefes almıyor. Sonra o sessizliği bozan bir şey oldu. Bir kurşun. Sonra bir kurşun daha. Kulakları patlatan bombalar patlıyordu. Arkadaşlarım, ölüler, ölüler. Bir hırsla aldım tüfeği elime. Düşmanın üstüne doğru gitmeye başladım. Tek bir kurşun kalbime ve o an bir his. O an öleceğimi anladım. Molla Alioğlu Ahmet, Ahmet Çavuş. Benim hikayem Çanakkale'de yazıldı. Ama hamdolsun, vatan kurtuldu ya düşman elinden, kanımız boşa akmadı. Bugün rahat döşeklerimiz, korkusuz uykularımız varsa, evlatlarımızın yüzüne utanmadan bakabiliyorsak ve güneş her gün yeni bir umutla doğuyorsa ufkumuzdan ve gece korkulu nefeslerle bölünmüyorsa uykumuz, bedeli Çanakkale'de kanla ödendiği için ruhları şad olsun.
Afetler ölmez, vatan bölünmez.